Puanlarını Gül ablacığım.
Bu hiç olmamış. Hiç.
Yani
Yani buna ben 1 veriyorum.
bir veriyorsunuz.
Tamam. İkinci tabak.
2 veriyorum.
İki.
Bu diğerlerine nazaran yani biraz daha.
Hı hı.
3 olsun, 5 olsun.
Tamam. Emin misin?
Evet, bundan eminim.
Peki puanlarımız 1, 2, 3, 5. Artarak ilerledin.
Evet.
O zaman şimdi bir tabak seç.
5 verdiğim tabağı seçiyorum.
Buyur.
İnşallah bulurum.
Açalım görelim.
İnşallah bu tabağı Seda'nın olsun bu tabak.
Dur bakın biri aç. Biri aç görelim orada mıydı?
İnşallah, inşallah. Artık laf duymak istemediğim için.
Maaş alamayacağını düşündüğün için olmasın.
Hangisi?
Ha, aklımdan da geçti ama dedim belki 5 olabilir dedim.
Evet, birin altındaydı.
Olur.
Peki gel şimdi puanları açıklayalım. Hangi tabak kime ait? 2 ile başlayalım. O tabağa sadece 2 puan verdin. Laura'nın.
Laura.
Laura bunu herkesten yüksek aldı.
İnanmıyorum. Aynen.
Laura bu tabağı yüksek aldı.
Evet.
Evet.
Ağız tatları yok.
En yenilebilir benim için oydu.
Ben hiç beğenmedim.
Çünkü yufkaları daha küçük olduğu için daha pişmişti. Kıyması da gayet güzeldi.
Beğenmedim.
Peki devam edelim.
Değişiyor damak tadı.
3'ü açıklayalım. Bu tabağa 3 puan verdin. Bu tabak Seda'nın 3 puan aldın.
Yani ben buna da şükür bir beklerken çünkü olmadı.
Bence de.
Bugün sana hiçbir şey demeyeceğim Gül anne.
Vallahi en beğendiğim tabak bu oldu benim de. Kötünün iyisiydi bu.
Ama bak bir şey değil mi?
Kötünün iyisiydi. De.
Hepimizin hamurları kötü. Ben kabul ediyorum.
Evet, evet hepinizin.
Ama o 5 verdiğin tabak var ya, vıcık vıcık yağ içinde Gül anne.
Görelim 5'i kime vermişsin?
Yağ akıyor yani, donmuş artık.
Evet, 5 alan tabak Emine'nin mi, Ceylan'ın mı? Ceylan'ın.
Oh.
Ceylan 5 puan aldın, Emine de 1 puan aldı.
Teşekkür ediyorum. Afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Güzeldi, benim ağız tadıma uygundu.
Afiyet olsun.
Biraz yağlıydı tabii bizim için.
Sedacığım, sen olmamış tabağına hiç olmamıştı. Ben bir verdim, sen bizim olmuş tabağımıza kalkmış yağlar vıcık vıcık diyorsun.
Bir saniye, çok affedersiniz. Olmuş tabağınıza buradaki şef de mi aynı yorumu yapıyor ya da diğer kayınvalideler de mi? Herkes aynı şeyi söyledi. Yağ içinde yüzüyor tabağınız.
Kaynanacığım sen bir dur. Senin sesin yorulmasın, sesin bana lazım.
Sağ ol canım benim. Doğru diyorsun.
Ben konuşacağım.
Doğru diyorsun.
Şimdi Sedacığım, oradaki taş gibi ve lezzetsiz tabaklardansa benimki tamam birazcık yağlı olmuş olabilir ama ben tadının tuzunun gayet yerinde olduğunu düşünüyorum. Sen de söylüyorsun hamurlarımızda evet hepimizin sıkıntı var ama ben lezzetinin yerinde olduğunu düşünüyorum. Yağ da bence bir yemeğe yakışır yani bol yağlı salçalı olacak ki tadı olsun.
Sen şu an saçmalıyorsun, bu bir.
Yo, hiç de saçmalamıyorum.
İkincisi burada benim kayınvalidem haricindeki herkes senin tabağının ne kadar kuru ve yağlı olduğunu söyledi.